Bebeğim bugün sana alışverişe gideceğiz. Ama senin kıyafetin yok. Hadi gidelim. Ay sen de çok mutlu. Geldik bile.
Merhaba, hoş geldiniz. Size nasıl yardımcı olabilirim?
Bundalı almak istiyoruz.
Bunlar çok güzel parçalar.
Bundalı.
Bir tane böyle tişörtümüz var. Böyle tütü eteğimiz var. Harika. Bir de kot ceketimiz var. Siz nasıl bir şey aramıştınız? Nereye giderken giyeceksiniz?
Düğün için bundalı aldık.
Düğüne mi gideceksiniz?
Hı? Bunu alacağız, bunu alacağız, bunu alacağız, bunu alacağız.
Tamam. Siz şöyle oturun. Bebeğiniz kaç yaşında?
Benimle 2 yaşında.
2 yaşında mı?
Hı hı.
Şu tişörtümüz bebeğinize olur. Bir deneyin isterseniz.
Tamam. Nereye? Nerede giyineceğiz?
Şurada kabin var. Gelin ben size yardımcı olayım. Bir de şu eteği mi beğenmiştiniz?
Evet.
Eteği bir de şu kot ceketi değil mi?
Hı hı.
Şöyle gelin. Burada kabin var. Burada deneyebilirsiniz. Bebeğinizi şöyle oturtabilirsiniz. Çok güzel parçalar seçtiniz. Bakalım bebeğe yakışacak mı? Bebekçik sen düğüne mi gideceksin? Ne kadar tatlı olmuşsun sen böyle. Bu elbisen de çok güzelmiş senin. Kıyafetlerin parasını sormadınız. Paranız var mı?
Var. 200 lira var.
Tamam. O zaman
Bir de 5 lira var.
bir deneyin kıyafetleri, bakalım olacak mı?
Tamam. Ay,
İsterseniz size yardımcı olabilirim.
yok.
Bebeğinizi giydirmeniz için. Şöyle ben bebeğinizi tutayım. Beraber, beraber giyinelim. Hadi siz de yardım edin.
Tamam.
Şöyle kolunu geçirelim. Bu tam bebeğinize göre büyük ihtimalle olur. Kalk bakalım bebek. Annesi sen tut bebeği. Ben de şu güzel eteği giydireyim ona bu.
Dur ben giydireceğim.
Tamam, siz giydirin. Bu eteğimiz yeni geldi. Çok güzel bir modeldir. Çok memnun kalacaksınız.
Ve bu harika oldu.
Kimin düğününe gidiyorsunuz?
Tabii ki de senin düğününe.
Benim düğünüme mi? <laughs> Ben daha evlenmedim ama.
<laughs>
Şaka yaptınız herhalde siz.
Evet, şaka yaptım ben size.
Ben yardımcı olayım mı size, giydiremediniz.
Evet. Anne kameraya bak.
Şöyle siz bebeği tutun.
Ay.
Ne oldu?
Resmen gittik orada. Alabildim ben bunu.
Sorun değil, ben daha sonra toplarım.
Aldım ben, aldım.
Ay bebek, sen ne kadar harika oldun. Bu etek sana çok yakıştı.
Dayanamadım.
Şöyle gelin, kabinden çıkabilirsiniz artık. Denedik kıyafetleri. Kot ceketi denemedik sadece.
Evet.
Ben kot ceketi de getireyim hemen. Ay tam bir prenses oldu bu kız. Bir dön bakalım şöyle.
Ana denelim.
Çok yakıştı.
Bakın abla. Hoplarken bakın resmen uçuyor.
Gece hava soğuk olur, bu ceketi de siz deneyin. Olursa bunu da alın.
Burada deneyeceğiz.
Bebeğiniz üşümesin. Siz buradan direkt düğüne gidebilirsiniz bence. Nasıl olsa giydirdiniz, hiç çıkarmayın bu kıyafetleri.
Neden? Neden çıkartmayız?
Evde tekrar mı giyeceksiniz?
Evet. <laughs> Ama da almak istiyoruz.
Peki siz bilirsiniz. Durun şu kot ceketi giydirelim, onlara bir bakacağım ben. Bakalım bebeğinize göre olanlar var mı?
Besra'da da var. Bizde de var. Al.
Onların fiyatları biraz yüksek. Kalk bakalım şöyle bebek.
Bak kalkmıyor.
Ah. Ay sen ne kadar tatlı bir bebek oldun. Şöyle eteğini biraz daha kaldıralım. Ay sizin bebeğiniz çok tatlı. Kime benziyor böyle?
Ailene benziyor.
Kime benziyor?
Ailene.
Ailesine mi benziyor?
Hı?
Size benziyor sanki. Yoksa babasına mı benziyor?
Babasına benziyor ya.
Saçları çok kötü bebeğinizin. Saçına hemen bir tane toka takalım. Bakın burada harika bir model var.
Hı hı.
Bunlar el yapımıdır. El örgüsüdür. Bebeğinize de eminim çok yakışacak.
Bizde var bundan.
Var mı? Bir deneyeyim ben bebeğinize. Bakın çok güzel olacak. Şöyle gel bakalım bebekçik. Saçların çok dağılmış senin.
Bir tane daha bebeğim var benim.
Aa o nerede? Onu neden getirmediniz?
Aa, unuttum
Evde mi unuttunuz? Eyvah, annen kardeşini evde unutmuş bebek.
Neyse. Neyse. Barbie.
Ay sana bu taç toka ne kadar yakıştı.
Merhaba, ben de dün şeyi istiyorum.
Hoş geldiniz. Siz şöyle oturun. Ben size hemen yardımcı olacağım. Şöyle Hello Kitty'li kolyemiz de var. Bebeğinize denemek ister misiniz?
İstiyor.
Tamam, hemen.
Bana iş kalmadı.
Ben size yardımcı olacağım. Merak etmeyin. Daha birçok ürünümüz var. Bu bebeği düğün için hazırlıyoruz. Akşama düğüne gidecekmiş annesiyle.
Hayır, bugün gideceğiz.
Bugün mü gideceksiniz? Ben yanlış anlamışım. Bakın şöyle de bilekliği var o kolyenin takımı.
Hı?
Onu da bir deneyin. Ay bu da çok yakıştı ya. Harika oldu. Şöyle bir bakayım bebek sana. Sizin bebeğiniz benim mankenim olabilir mi? İzin veriyor musunuz?
Hayır.
Ama bakın kıyafetler çok yakıştı bebeğinize. Arada sadece gelip kıyafet deneyeceksiniz. Ben de fotoğraflarınızı çekeceğim.
Hayır.
Tamam peki. Buyurun bebeğinizi alabilirsiniz.
Ama ben şeyini istemiyorum.
Neyini?
Ceketini.
Ceketi istemiyor musunuz? Tamam, onu istemiyorsanız çıkaralım o zaman. Bunu beğenmediniz siz herhalde.
Evet.
Aslında
Barbie kalsın o.
çok kaliteli güzel bir cekettir ama siz bilirsiniz.
O da Barbie'yi kıyamadım o yüzden.
Barbie'ye bu büyük gelir. Barbie'ye ben başka kıyafetler göstereceğim.
Hayır. Hayır, ben gold ceketi alacağım.
Bebek de çıkarmak istemiyor. Ceketi beğendi bayağı. Şöyle kolyeni de çıkartalım. Buyur annesi. Bebeğin hazır.
Ay şeyi nerede?
Ha, bilekliğini unuttuk. Ben sizi geçireyim. Bebeğinizi alın.
Hadi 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 bay bay, biz gidiyoruz.
Hoşça kalın. Tekrar bekleriz. Hanımefendi, size nasıl yardımcı olabilirim?
Tabii ki de ben de bir şey alacağım.
Tamam, hadi gelin birlikte bir şeyler bakalım.